Burada şeyi aslında temel olarak ikiye ayıralım. Bir bizim çocuğumuzun nesi var, bir de bizim çocuğumuzun neye ihtiyacı var diye bunu iki soru olarak ayrı tutalım. Bizim çocuğumuzun nesi var da tanı kısmında bir kere yetkili şeyler, insanlar belli. Yani psikologların, psikolojik danışmanların tanılama yetkisi zaten yok. Bunu çocuk ve ergen psikiyatristleri yapabilir.
Tamam.
Aileler de bu sorunun cevabını merak ediyorlarsa çocuk ve ergen psikiyatrisi kliniklerine, devlet hastanesinde, eğitim araştırma hastanesinde ve bu özel de değil. Yani burada tanılama yetkisine sahip tek grup diyelim, devlette çalışan, devlet kurumlarında, devlet hastanelerinde çalışan çocuk ve ergen psikiyatristleri. Ancak bu şekilde resmi olarak özgül öğrenme güçlüğü tanısı alabiliyor bireyler. Ama yani ben tanılama, etiket kaygısı gütmüyorum ya da bunun telaşında değilim. Benim çocuğumun eğitimsel olarak yolunda gitmeyen bazı şeyleri var ve ben bu konuda neler yapmalıyım sa mesele, yani ikincisi benim çocuğumun neye ihtiyacı var kısmıysa, evet orada bu alanda uzman, özgül öğrenme güçlüğünü detaylı bir şekilde bilen ve hem aileyi hem çocuğu yönlendirebilecek ve ihtiyacını, en önemlisi kök nedenini, yani öğrenmeye neden olan asıl şeyin ne olduğunu bulabilecek kazıyı, dedektifçiliği yapabilecek kişileri bulmaları gerekiyor.
Kişi, onlar kim? Şimdi teşhis aldı, onlar kim?
Onlar çok grup olarak sayabiliriz. Psikolog, psikolojik danışman ve özel eğitimciler ve nörologlar bu işin çok merkezindeler.
Hı hı.
Kendilerini bu alanda yetiştirmiş sınıf öğretmenleri de belki kısmen bunun içerisinde çocuğu tanımak açısından, hani tanılama kısmına girmeden söylüyorum. Bu gruptaki insanlardan faydalanabilir. Dernek temsilciliği hakkımı kullanarak şu konuda da izleyenleri uyarmak istiyorum. Yani o sosyal medyada görülen ya da reklamlarda görülen disleksi uzmanı, disleksi öğretmeni falan gibi şeyleri lütfen itibar etmesinler.
Sizi çözüyoruz diyoruz mesela.
Gerçekten bu alanda yetkin olan birisi o ünvanları kullanmaz. Çünkü öyle bir ünvan olmadığını bilir.
Yok.
Yani öyle bir ünvan yok. Disleksi uzmanı diye bir şey yok. Ancak ben uzman psikolojik danışmanım. Benim ünvanım bu. Ben şunu diyebilirim. Ben öğrenme güçlüğü alanında çalışan iyi bir uzman psikolojik danışmanım diyebilirim. Yani bu konuya vakıfım diyebilirim. Ama bunun uzmanıyım gibi bir etiket, böyle bir şey yok. Bu konuda biraz daha kişileri belki araştırarak ve doğru kişilere ulaşmaya çalışarak ilerleyebilirler.
Anladım. Şimdi.